Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. İyi seyirler diliyorum. Hemen tarifime geçiyorum. İlk olarak bir paket yaş maya, 1 su bardağı ılık su, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı şeker, 1 yumurta ekleyip karıştırıyorum. Yarım su bardağı ayçiçek yağı, 2 su bardağı süt ilave ettim. Unu kontrollü ekleyelim. Hamuru ben yoğurdum. 1 saat mayalanmaya alıyorum. Bu arada hemen iç harcını hazırlıyorum. Haşhaşlı çörek hazırlıyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Bütün ölçüleri açıklama kısmında eklemiş olacağım. Oradan da yararlanabilirsiniz. 1 saatin ardından hamur mayalandı. Hemen bezeleme işlemini alalım. Ben toplamda 10 beze hazırladım. Üzerini kapatıp 10-15 dakika dinlenmeye alıyorum. Hemen ardından artık merdane ile açmaya başladım. Bu şekilde hepsini açıp bir kenara alıyorum.
Ben her katına bu şekilde haşhaş sürdüm. Hepsini bu şekilde sürüp üzerini kapattım. Merdane ile biraz açma işlemi yapıyorum. Ve baştan başlayıp katlayarak geliyorum.
Bu şekilde inceltiyorum biraz. Çok teşekkür ederim. Mesajlarınızı alıyorum. Çok sağ olun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizlerin desteği benim için çok önemli. Videomu ailenizle ve sevdiklerinizle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Konuyla ilgili düşünce ve tecrübelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi de yorumlarda bekliyor olacağım. Ben hepsini bu şekilde kestim. Toplam olarak 2 tepsi oluyor. Bir tepsisini derin dondurucuda saklayacağım poşete koyup. Bir tepsisini de tüketeceğiz. Üzerine yumurta sarısı sürüp 180 derece fırına sürüyorum. Çok güzel görünüyorlar. Hemen servis için alıyorum. Sizlere de yakından da göstereyim. İçi kat kat tel tel çok güzel oldu. Enfes bir lezzet gerçekten. Derin dondurucuda saklayın. İstediğiniz zaman çıkartıp tüketin. Nefis bir çörek oldu. Ben bu şekilde büyük büyük poşetlere koyup derin dondurucuda saklıyorum. Canımız istediği zaman da çıkartıp fırında ısıtıp tüketiyoruz. Bir tepsi derin dondurucu, bir tepsisinde 3-4 gün yiyeceğiz. Genelde buzdolabında koyuyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yepyeni videolarımda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.